Kardeşler, abiler, ablalar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Arap ülkeleri denince en çok akla gelen şeylerden biri olan para ve petrol üzerine bir şeyler anlatacağım. Genellikle gittiğim birçok ülkede hemen direkt bana sorulan soru: Berkoo, orada asgari ücret ne kadar? Bulunduğumuz ülke Ürdün, Arap coğrafyasında yer alıp petrol yatağı olmayan, maden kaynaklarında petrolü olmayan tek ülke. Peki şu elimde görmüş olduğunuz bir Ürdün dinarı yaklaşık yirmi T L yapıyor. Bu ülkede sabit bir dolar kuru var. Dolar da bu ülkede bir dinar bir nokta kırk iki dolar yapıyor. Yani dolardan daha değerli bir para. Peki bu nasıl oluyor? Bir ülkede dolar kuru nasıl sabit oluyor? Diğer tüm ülkelerin, hadi şey diyoruz işte, örneğin Suudi Arabistan'da, işte Katar'da, Kuveyt'te vesaire. Selamünaleyküm. Eyvallah. Ee, hoş bulduk. Allah razı olsun. Ben de seni seviyorum. <laughs> İnsanlar gerçekten bize karşı çok sıcakkanlılar. Çok teşekkür ederim Şükran. Ya Habibi. <laughs> Tamam, konumuza dönelim. Ee, işte Suudi Arabistan'ı, Kuveyt'i, Katar'ı, bu tarz ülkelerin hepsinde biliyorsunuz petrol var. Fakat bu ülkede yok. Doların sabit bir kur olayı var burada. Peki bu nasıl oluyor? Açık konuşmak gerekirse bulunduğumuz ülke İsrail'e, yani aslında Filistin olan topraklara, İsrail'e en uzun kara sınırı olan ülke. Şimdi bu ülkedeki, peki aklınızı karıştırmamış olayım, bu ülkedeki asgari ücret fiyatları nasıl? Ortalama bir insan bir dükkanda çalıştığında ya da bir restoranda bir yerde çalıştığında, bir market çalışanıysa iki yüz seksen dinar ile üç yüz dinar arasında bir para alıyor. Ama bu fiyatlar öğretmen için de aynı. Neredeyse doktorlar için de aynı. Onların bir tık daha yüksekmiş. üç yüz elli dört yüz dinar arası. Ve standart her ülkede olduğu gibi askeriyenin, polisinde aldığı ücretler ortalama öyle. Yani dört yüz dinar beş yüz dinar civarında bir para alıyorlar. Para dolardan daha güçlü. Para Türk lirası karşısında yirmi T L civarında şu anda. Biz de gidip alım gücünü ölçeceğiz. Markette fiyatlar nasıl? Pazarda fiyatlar nasıl? Yani ortalama kiralar vesaire nasıl, bunların üzerine küçük küçük bilgiler anlatmaya çalışacağım. E hadi o zaman gidelim, önce bir marketi, pazarı inceleyelim. Ona göre bir ölçelim bakalım alım gücü yüksek mi paranın, değil mi? Hadi gidelim. Dostlar şimdi şu anda Ürdün'de yerel bir marketin içerisindeyim. Fiyatları inceleyeceğiz, fiyatlara bakacağız. En çok merak edilen ve kendimiz sanki eve alışveriş yapıyormuşuz gibi alabileceğimiz ürünlere bakacağız. Yani anlattığım alım gücüyle markette neler alabiliyorsun, neler alamıyorsun veya nereden geliyor bunu göreceğiz. Hadi bakalım fiyatlara. Bu defa ilk başta makarna, işte un vesaire reyonundan başladım. Dünyanın neredeyse birçok yerinde olan makarna çeşidi Barilla. bir nokta iki yüz elli dinar. Bir başka çeşidi iki bin üç yüz doksan dinar. En ucuzuna bakalım, sıfır nokta sekiz yüz elli demiş bu.
Nerede üretiliyor? Bak mesela Made in Kuwait. Kuveyt'ten geliyor. Hemen yanında un var. bir nokta altmış beş dinar demiş, beş kiloluk bir un. Tabii ki son dönemlerde Türkiye'deki aşırı fiyatlarıyla uçan yağ bakacağız. on dört nokta elli dinar. Burada üç litrelik bir yağ var abi. Bu yağ ise Suudi Arabistan'dan geliyor. Fiyatı ise altı nokta kırk dokuz. Burada hemen Mustafa adında bir Hindistan'dan gelen basmati pirinç var. dört kiloluk şöyle bir pirincin fiyatı ise dört nokta doksan dinar. Hindistan'dan geliyor.
طيب الزلمة. طيب.
What you want to give me?
آه، شنينة.
Ayran.
شنينة. عيران. عيران.
Okay. Markette de sağ olsunlar direkt izin aldım videoyu çekmek için. Böyle her şeyden denettirmeye vesaire çalışıyorlar. Haydi bismillah. Tuzlu. Bayağı şey böyle köy yoğurdundan yapılmış gibi. Çok iyi ya. Abi şükran. Şu peynir Türkiye'den geliyormuş. üç nokta elli dinar fiyatı var. Fresh cream cheese yazmış. Turkish Foods. Made in Turkey. Türkiye'den geliyor. Nereymiş? Yörükoğlu. Buradaki fiyatların hepsi peynir fiyatları. Ortalama yani üç nokta elliden başlıyor. dokuz dinara kadar çıkan peynir fiyatları var. Kahvaltıda zeytin çok fazla tüketiyorlar. Zeytinde de fiyat minimum üç nokta yirmi kilosu dört nokta elliye kadar uzanıyor. Büyük ihtimalle turşuların da fiyatlarından biri olabilir. Sen Yiğido al.
Ayran ikram ediyorsun bana Ürdün'de ha adam.
Tabii bana bakıyorlar ya burada, Allah razı olsun.
Gerçek.
Nasıl tadı?
Gerçek ayran.
Köy yoğurdu değil mi?
He.
Süper değil mi? Çok güzel.
Sah. Sah ayran.
İçecek olarak benim en çok sevdiğim şeydir ayran ve su. Son iki üç yıldır özellikle şeyi bıraktım. Coca-Cola içmeyi, gazlı içecekler içmeyi. Fakat ama biz gene de fiyatına bakalım. Mesela iki litrelik bir Coca-Cola'nın fiyatı bir dinar. Veya kutu Coca-Cola'nın fiyatı. Buradaki kuruşa ne diyorlar bilmiyorum ama otuz sent. yirmi beş sent şu klasik. Şekersiz. Ho eyvallah. Eyvallah. En çok tüketilen şeylerden biri de hurma. Hemen hurmanın fiyatına bakalım. Ürdün'de burada yetişiyor hurma. Şu mesela iki dinarmış şöyle. Çok iyi tadı. Gerçekten çok iyi. İşte kahvaltılık ürünler demişken kahvaltıda da en çok tüketilen şeylerden biri tahin ve helva. Farklı farklı çeşit helvalar var. Bizde de çok yenen bir şey helva. bir nokta elli fiyatı.
Ve tabii ki kahvaltıda da bu adamlar bizim gibi çay içiyorlar, çay tüketiyorlar. Şimdi çaylarla ilgili şöyle bir bilgi anlatacağım. Dünyada çay yetişmeyen yerlerden birisi İngiltere'dir. Yetişiyorsa da belki yüzde bir çok az yetişiyordur. Fakat dünyadaki çay ticaretini yürüten de İngilizlerdir. Çayı Sri Lanka'dan, İran'dan, Türkiye'den alıp dünyaya satıyorlar. Şöyle hemen üzerinde göreceğiniz gibi Ahmet Tea, bakın London yazıyor üstünde. Şöyle üstünde görebilirsiniz zaten. Hepsinin üstünde London yazar. Fiyatlarına bakalım. Fiyatlar nasıl? Biz büyük olanına bakalım, dört yüz gramlık iki nokta sekiz yüz elli. Ya da şöyle bir kiloluk cinsinden bakalım. dört nokta sekiz yüz elli dinar. Ucuz şöyle bir çay var. Ürdün'de üretiliyormuş. bir nokta kırk dinar. Kahve sevenler için ise kahve reyonunda hemen şöyle bir Turkish Coffee gözümüze çarpıyor. Burada her yerde dükkanların sağında solunda bir yerinde Türk kahvesi satılıyor. Yani beş dinarlık bir fiyatı var. Türkiye'den gelen kahve var mı diye bakıyorum ama bir şey bulamadım. yedi nokta elli, üç nokta iki yüz elli ya da şu klasikler bildiğimiz iki nokta seksen dokuz fiyatı. Başka kahvaltılık diyeceğimiz şeylerden biri de büyük yedi yüz gramlık Nutella. Fiyatı üç nokta seksen. Şimdi iki yerde inceleyeceğimiz meyve sebze fiyatlarına bakacağız. Limon var burada abi. Limon sıfır nokta yetmiş. Patatesin kilosu sıfır nokta elli. Domatesin kilosu ise sıfır nokta otuz. Muz var burada hemen. Muzun fiyatı bir dinar kilosu. İtalya'dan gelen farklı renklerde işte sarısı, kırmızısı, yeşili, bizim Amasya elması renginde elmaların hepsinin fiyatı bir nokta yirmi dinar. İtalya'dan geliyormuş bu elmalarda. Şurada portakal var sıfır nokta yetmiş dokuz. Şurada bombeli adında bir tane meyve var. bir nokta kırk kilosu. Değişik bir tadı var bunun. Olur da bir yerde denk gelirse muhakkak deneyin. Bombeli ismi. Şöyle şurada biberin fiyatına bakalım. Biber sıfır nokta seksen dokuz dinar. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Deterjan bölümünü vesaire inceleyeceğiz. Karşımıza hemen burada on altı artı iki on sekizli tuvalet kağıdı çıkıyor. Bu ara tuvalet kağıdının Türkiye'de aşırı pahalı olduğunu gördüm. Burada ise yedi dinar. Arkadaşlar lütfen karşılaştırmayı yaparken başta anlattığım aylık maaş oranlarıyla kıyaslayın. Persil'in şöyle bir deterjanı var. on üç dinar.
Kaç kilo? Diş macunlarında ise fiyat Signal var şurada bir tane. bir dinar. En pahalısı Parodontax var. üç nokta elli. Şurada Colgate diş macunları var. Bunlar da bir dinar. Tabii ki kişisel bakım ürünlerinde fiyatlarına bakıyorum. Çünkü hepimizin aldığı şeyler bunlar. Diş macunu, şampuan, deterjan gibi. Şimdi bebek bezi kısmına bakacağım. Hemen girişte şöyle yirmi altılı dört nokta seksen beş dinar. Burada şöyle bir bebek bezi var. beş nokta elli. Ariel'in şurada bir deterjanı var. Üstünde direkt Türkçe yazıyor. Şöyle on ikili bir ekmek tüketiliyor burada. Falafelde vesaire bunu kullanıyorlar. Yani bizim de en çok tükettiğimiz şeylerden biri Türkiye'de ekmek. O yüzden ekmeğin de fiyatına bakıyorum her yerde. kırk dinarmış şu şöyle. Bu ara Türkiye'de en çok konuşulan şeylerden biri sütün fiyatı on beş lira olmuş. Burada fiyatlar ne kadar? En ucuz sütün fiyatı sıfır nokta yetmiş dokuz. En pahalı şurada işte bademli, şurada bademli kokonatlı sütler vesaire var. iki nokta yetmiş beş, üç nokta yirmi beş fiyatlar. Dostlar gördüğümüz market burasıydı. İçeride fiyatları vesaire inceledik, gördük. Şimdi pazar kısmına gideceğiz. Pazara bakacağız bir de.
بندورة بلدية رحت لبليرة.
Eyvallah. Abi kem
three كيلو دينار.
üç kilogram bir dinar.
اه one dinar.
üç kilosu bir dinarmış.
Where from?
Turkey.
تركيا؟
İstanbul.
اسطنبول. يا هلا.
Eyvallah. Salat.
خيار.
Same.
خمسة وسبعين.
seventy-five. üç kilogram.
واحد كيلو خمسة وسبعين.
Oha yetmiş beş, yetmiş beş dinarmış. Pazardayız. Pazarı inceleyeceğiz. Pazardaki fiyatları. Bazı, bazı kelimeler var bizde aynı. Mesela portakal portakal. Salataya hıyar diyorlar. Burada da bak abi değişik değişik bitki şeyleri satıyor. Selamünaleyküm. Abi what is that?
Yes. هذا.
Aha. Eyvallah. Standart baharatlar. Bu coğrafyada baharatlar vesaire çok kullanıyor yemeklerde. Bir de dükkanlarda bu olay var. Her dükkanda abi Kur'an-ı Kerim çalıyor. Kur'an'ı açıyorlar. Akşama kadar böyle dükkanı kapatana kadar e, Kur'an okunuyor.
لهون. واحدة ثانية صح؟ نرجع نعملها مرة ثانية. شغل الكاميرا وياك.
<laughs> Canım kardeşim bir daha. Abi Şükran. Şükran.
Şükran. Fiyatları anlamasam da pazar kısmı da böyle. Markette et yoktu. Etin fiyatını öğrenememiştik. Etin kilogramı sekiz dinar abi. Etle ilgili şöyle bir olay var. Farklı farklı ülkelerden gelen etlere göre fiyat değişiyor. Örneğin mesela Romanya'dan geliyor buraya et veya çevredeki bazı ülkelerden geliyor. Şöyle şurada. Dostlar tavuğun kilosu da ortalama bir buçuk iki dinar arasında. Şimdi pazardaki fiyatlar da böyleydi fakat biz bir konu hakkında konuşmak, bir şey anlatmak istiyoruz. Sürekli videolarda yazan ya bir kitle var. İşte selamun aleykümler, havada uçuş, Araplara özeniyorsunuz vesaire gibi. Bu defa adama diyoruz ki ya selamun aleyküm demeyeceksin, ne diyeceksin? Merhaba de. Abi merhaba da Arapçadan geliyor. Yani teşekkür ederim de Arapçadan geliyor. Mesela İbrahim sen söyle, pazardaki bazı meyvelerin, sebzelerin ismi.
Aynı portakal işte. Portakal.
Salataya ne diyorlar?
Patlıcan, patlıcan, salata, hıyar. <laughs> Tam bu hıyar yani.
Yani dört yüz seneden fazla birlikte yaşadığımız Os- Osmanlı toprakları olan bir yer. O yüzden diller arasındaki tabii ki etkileşim olmuş, tabii ki geçmiş. Yani en basitinden şöyle düşünün, Peygamber Efendimiz de Arap'tı. Yani niye biz olaya tamamen insanlık olarak bakıyoruz. Birer gezginiz, geliyoruz, görüyoruz, insanlarla tanışıyoruz ve ayrılıyoruz. Küfür etme olayını da anlamıyorum mesela. Hani niye ya, anlamak istiyorum aslında. Konuşmaya çalışıyorum vesaire.
Anlayacak bir tarafı yok vallahi yok.
Böyle yani bu durum. Ben bu durumu açıklayayım, anlatayım istedim. Bir gezgin olarak böyle bir durumu açıklamaktan üzgünüz. Fakat dostlar biz gittiğimiz her yerde oralı insanlar gibi tanışıp, işte oralılar gibi davranıp, oralılar gibi bazı kelimeleri kullanıp gezmeye, seyahat etmeye çalışıyoruz. Bu durumun herhangi bir siyasi ya da çıkar sağlayacak, yalakalık yapacak bir durumu söz konusu değil.
Ka- kardeşim sen bir sene aşağı yukarı, ben yarım sene aşağı yukarı Güney Amerika'da gezdik dolaştık. Çoğu ülkesine ziyarette bulunduk. Ve sen ve ben de ikimiz de bir İspanyolca öğrendik. Sen İngilizce hiç bilmiyordun, seyahat ederek öğrendin. Sadece bir dille, hiç kimseyle haberleşemeden, insanların nasıl durumları olduğunu, nelerle karşılaştığını görmeden öyle sallıyorlar. Olacak yani, böyle insanlar da maalesef var.
Bu konu bir süredir sürekli moralimi bozuyordu. Anlatmak, kapatmak istedim. Tekrar bilginiz olsun. Ya Latin Amerika'ya giderim, İspanyolca konuşurum. Avrupa'nın bir ülkesine gidersin, İngilizce iletişim kurarsın. Doğu bölgesine giderim, insanlar Kürtçe konuşuyorlar mesela. Kürtçe üç beş kelime bir şey konuşursun. Böyle durumlar. Haydi Allah'a emanet. Pazarda böyleydi. Şimdi bir de o market kısmına bir daha gideceğiz. Hadi gidelim.
وبرضه بتردش علينا زي ما بدك.
Şimdi dostlarım pazardaki fiyatları gördünüz. İlk marketteki fiyatları gördünüz. Şimdi bu markette ise Türkiye'deki Türkiye'den gelen ürünlerin fiyatlarını inceleyeceğiz. E girip bakalım. O markette özellikle abur cuburlar vesaire yoktu. Şimdi burada ürünler genellikle üçerli dörderli olarak satılıyor. Mesela Çizi'nin şöyle dört tane bisküvisi bir dinar. Bunun tanesini daha önce almıştım. otuz kuruştu. Biskremin burada çeşitleri var. doksan dokuz kuruş. Yani bir dinar. Albeni de yine bir dinar. Bunların da hepsi Türkiye'den gelen Ussaray vesaire bisküvitler. Bunun üç tanesi bir dinarmış. Ha, bizim Krakslar var şurada. bir dinar diyor. Büyük ihtimalle yine üç ya da dört tanesi. Ne dört tane. Ülker çikolata bir dinar. Yani burası tamamen dışa bağımlı. Her şeyin dışarıdan geldiği, çok az belli ürünlerin üretiminin olduğu bir ülke. Birkaç tane de abur cuburun fiyatını göstererek videoyu bitireyim dedim. Türkiye'den gelen ürünlerin diğer markette yoktu çünkü. Ağırlıklı olarak abur cubur ürünleri var Türkiye'den gelen. Video böyleydi. Özetle asgari ücret burada ortalama bir insanın kazancı üç yüz dinar. üç yüz dinara göre siz hesaplayın alım gücümünü. Paraları ülkeden çıktığında başka ülkelerde değerli ve burada sabit kur olayı var. Tekrar anlatıyorum. bir dinar bir nokta kırk bir dolar yapıyor. Herhangi bir şekilde yıllardır değişmeyen sabit bir kur. Bunun da sebepleri var. Siyasi bazı sebepleri. O yüzden yani buranın ayakta kalması, buranın herhangi bir sorun yaşamaması gerekiyor. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet. Haydi hoşça kalın. İnanılmaz soğuk olmaya başladı. Huh. <laughs> Hadi gidelim.